Metal olan maddelerin rengini verir. Dolayısıyla biz çantanın içerisinde metal olan eşyalar hakkında bilgi sahibi oluruz. Çünkü şekil bizi yanıltır. Aynı şekilde
Silahı alabiliriz.
organik maddeleri de bu şekilde görebiliriz. Metal olmayan maddeler organik maddelerdir. Organik maddeler de turuncu renkte gözükür.
Bu her sistemde aynı mıdır hocam bu renkler?
Abi silah sende mi?
Silahı çantana koy. Çantana koy. Çantana. Tamam, al o çantayı.
Hocam bu renkler her sistemde aynı mı?
Silahın denk geldiğini hani geçerken ki oradaki bakın işte silah vesaire gibisinden. Oradan değil. Direkt X-ray'dan.
Bunun içerisinde ne var? Deodorant mı var?
Tamam. Onların da o anlamda yorumunu yaparak anlatırsın. Tolga.
Arkadaşlar, çantanın içerisinde şekil olarak silaha benzeyen bir madde var. Peki bu silah gerçek mi değil mi? Nasıl anlarız? Silahlar metaldir. Doğru mu? Metaller hangi renkte gözükür? Mavi renkte gözükür.
O gözükmüyor.
Biz burada metaller de inorganik maddelerdir. İnorganik madde tuşuna bastığımız zaman sadece mavi renkli maddeler gözükecek. Dolayısıyla bunun metal olduğunu anlayacağız. Demek ki buradaki silah gerçek. Gerçek olduğu için ne yapacağız? Çantayı açacağız mı? Hayır. Çantayı çanta sahibine açtırıyoruz.